Sen gibiydim sarı ışıklı odada. Acılarımı hayallerime bölüştürüyor ama yine de üşüyordum. Beynimde bin yıllık bir uğultu, damağımda küflü bir ıssızlık. Kıyametin kervanları geçiyordu deliliğin kıyısındaki ruhumdan. Ellerimle bir bebek kundaklıyor, bir adam kefenliyordum. Oysa ki bebek daha doğmamış, Azrail'le görüşmemişti adam. Ve Adem'le Havva da şahitti zamanın sensizliğine. Kılavuzumdun her kayıp anımda yoluma çıkanım, hem de feyiz alıp niyaz ettiğimdin. Eteğinde yarım yamalak cümleler, gözlerimde hüzünbaz sızıntılar, kırgınlığımın şarkısını sana armağan ediyor. Adını hatıra defterimden, sevgimi senin alacakhanenden siliyordum. İzahsız gelişin gibi gidişin de vakitsizdi. Oysa böyle sözleşmemiştik biz. Hayallerim muson mevsimi. Yağmur sularına karışıyor senli bütün izler. İnsanlığımı test etmek istiyorum. Yetmiyor dilimdeki kırpık sözcükler. Vicdanımda aklamalıyım, aklamalıyım kendimi diyorum. Maalesef, maalesef sınıfta kalıyorum girdiğim her sınavda. Saklımda kesintisiz ve çiğ bir özlem. Aklımda Hunili kardeşlerimin nümayiş saati. Yolcu etmişim içimin tüm güzelliklerini. Dudağımda yarım bir ıslık. Sözlerine eşlik ediyorum piç bir yalnızlık tiradının.
Maviler yok olmuş, kanatsız kalmış kelebekler. Sen değilsin artık damarlarımdan ruhuma yürüyen. Sen orada, ben burada. Biliyorum bir düş çıkmazında olduğumu. Tek sarımlık tütün kalmış tabakamda. Narkoz edalı bir uyku gelip çatmadan. Haydi, haydi, çak çakmağını da bölüşelim. Bölüşelim geceyi. Bölüşelim geceyi.